Viral olduğu düşünülen durumlarda antibiyotik kullanımı çok gereksiz bir olaydır. Antibiyotiklerin virüslere karşı herhangi bir etkisi yoktur. Antibiyotikler doğru kullanıldığında hayat kurtarabilen, bakteri dediğimiz canlıları öldüren veya üremesini durduran ilaçlardır. Toplumda doğru antibiyotik kullanımı son derece önemli. Doğru endikasyonla, doğru ilacın uygun dozlarda ve uygun sürelerle kullanılmasını kastediyoruz. Eğer yanlış antibiyotik kullanırsak veya doğru olmayan antibiyotik kullanımına yol açarsak hem bakterilerde direnç gelişimine yol açarız hem de maliyeti arttırırız veya yan etkilerde artmaya yol açarız. O nedenle mutlaka doktorunuzun reçetelediği ve mutlaka ihtiyacınız olduğundan emin olduğunuz antibiyotikleri kullanmanızı öneriyorum. Uygunsuz antibiyotik kullanımının en önemli nedeni virüslerin etken olduğu hastalıklarda antibiyotik kullanımıdır. Solunum yolu enfeksiyonlarında kullanılan antibiyotiklerin yaklaşık %70'inin uygunsuz kullanıldığı dünyada belirlenmiş durumdadır. Birçok ülkede çocuk hastaların ebeveynlerine bir antibiyotik yazıldığında gerçekten buna ihtiyacım var mı diye sormasını önermekteler. O nedenle çok önemli doğru yerde doğru endikasyonlarla antibiyotik kullanımı.